Herkese merhabalar. Bütün emekliler Temmuz ayını e, çok büyük bir sabırsızlıkla bekliyorlardı. TÜİK enflasyon oranlarını açıklasın. Kim ne kadar zam alacak, kim ne kadar maaş alacak öğrenelim, bilelim diye. Bugün itibariyle öğrenmiş olduk arkadaşlar. TÜİK enflasyon farkını emeklilere on dokuz nokta yetmiş yedi olarak açıkladı. Yani yüzde yirmiye yakın bir zam alacak emekliler. Refah payı alacaklar mı, almayacaklar mı henüz belli değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olması konusunda e, teklif verildi ama bunun içerisinde S G K emeklilerine refah payı yok. Bekliyoruz Cumhurbaşkanı'ndan bir açıklama. Şimdi e, sizinle çok detaylı bir şekilde zamdan sonra kim ne kadar maaş alacak, S G K emeklileri, Bağkurlular, e, memurlar ne kadar maaş alacaklar, eski maaşları neydi, şimdi maaşları ne oldu? Bunu detaylı bir şekilde paylaşacağım. Her zaman olduğu gibi ilk kez yine E T V Türkiye'den böyle tablolu detaylı bir şekilde maaşınızı öğrenmiş olacaksınız. E T V Türkiye'yi takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi her zaman sıcak gelişmeler, en önemli ve en doğru bilgiler E T V Türkiye'de olacak. Çalışma ve sosyal güvenlik hayatınız ve emekliliğinizle ilgili. Şimdi geçelim tabloya. Burada detaylı bir şekilde dediğim gibi aktaracağım. Dikkatle izleyin arkadaşlar. Ee, eski maaşlar ve yeni maaşlar ekrana gelmiş olacak. Şimdi bir müsteşarın mevcut maaşı yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz lirayken yeni maaşı kırk bir bin sekiz yüz elli bir lira oldu. Ee, orada işte hemen yanlarında zaten derecelerini de yaz-, yazıyor, görüyorsunuz. Genel müdür maaşı mevcut maaşı yirmi beş bin dört yüz yirmi yedi lirayken yeni maaşı otuz yedi bin dokuz yüz altmış dokuz liraya yükselmiş oldu. Şube müdürü, e, mevcut maaşı dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz lirayken yeni maaşı on dokuz bin sekiz yüz yedi liraya yükseldi. Memur maaşı mevcut maaşı yedi bin sekiz yüz on iki lirayken on yedi bin iki yüz altmış bir liraya yükseldi. Öğretmen mevcut maaşı on bir bin sekiz yüz otuz üç lirayken bu zamla beraber yirmi bir bin dokuz yüz seksen sekiz liraya çıkmış oldu maaşı. Bir kaymakam birinci sınıf mevcut maaşı on altı bin yedi yüz elli üç lirayken yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş iki liraya yükselmiş oldu maaşı. Başkomiser bir başkomiser maaşı on bir bin sekiz yüz otuz üç lirayken yeni maaşı yirmi bir bin dokuz yüz seksen sekiz liraya yükselmiş oldu. Bir polis memurunun maaşı on bir bin sekiz yüz otuz üç lirayken bu zamla yeni maaş yirmi bir bin dokuz yüz seksen sekiz liraya yükselmiş oldu arkadaşlar. Ee, yine bir hemşire e, mevcut maaşı on bir bin sekiz yüz otuz üç liraydı. Bir polis memuru gibi aynı şekilde yirmi bir bin dokuz yüz seksen sekiz liraya yükseldi. Mühendis mevcut maaşı on bir bin sekiz yüz kırk sekiz lirayken yeni maaşı yirmi iki bin altı liraya yükseldi. Lise mezunu bir teknisyen mevcut maaşı sekiz bin beş yüz altı lirayken yeni maaş on sekiz bin yetmiş yedi lira oldu. Pratisyen hekimin mevcut maaşı on yedi bin dört yüz seksen sekiz lirayken yeni maaşı yirmi sekiz bin altı yüz otuz altı liraya yükselmiş oldu.
Ee, yine bir profesör maaşı on yedi bin dört yüz seksen sekiz liradan yirmi sekiz bin otuz iki lira yirmi, iki yüz yirmi altı kuruşa yükseldi. İmam Hatip mevcut maaşı on bir bin sekiz yüz otuz üç liradan, e, yirmi bir bin dokuz yüz seksen sekiz liraya yükselmiş oldu. Ve yine avukat mevcut maaşı on bir bin sekiz yüz otuz üç lirayken yeni maaşı artık yirmi bir bin dokuz yüz seksen sekiz lira Ağustos ayı itibariyle alacak. Peki taban aylıkları Bağkur esnafta nasıl değişecek? Bunu da şimdi ekranlarınıza getirdim. Ee, hemen aktarıyorum arkadaşlar. Mevcut beş bin dört yüz elli altı lira altmış yedi kuruş kök maaşı maaşa artı iki bin kırk üç lira otuz üç kuruş ek ödeme geldi. yedi bin beş yüz liraya eşitlendi. altı aylık enflasyona göre altı bin beş yüz otuz beş lira kırk beş kuruş kök maaşı olan dokuz yüz altmış dört lira elli beş kuruş ek ödeme aldı. yedi bin beş yüz lira. Ee, yine S G K, S S K iki bin öncesi mevcut altı bin doksan üç lira on sekiz kuruş kök maaşa artı olarak bin dört yüz altı lira seksen iki kuruş ek ödeme geldi. yedi bin beş yüz lira. altı aylık enflasyona göre yedi bin iki yüz doksan yedi lira seksen kuruş kök maaşı olan iki yüz iki lira yirmi kuruş ek ödeme alarak yine yedi bin beş yüz lira en düşük emekli aylığında kaldı. Şimdi e, biz sizin için hesapladık maaşları arkadaşlar. S S K emeklilerinde e, hemen hemen bütün maaşları hesapladık. Şimdi ekrana getiriyorum tek tek bu hesapları. E, burada olmayan, maaşı olmayan arkadaşlarımızın da aslında hesaplaması, hesaplama yapması çok kolay. Sizler de e, kendinizde eğer maaşınız burada e, bu tabloda yoksa hesaplayabilirsiniz. Şimdi sekiz bin lira maaşınız varsa eğer artık Ağustos ayı itibariyle dokuz bin beş yüz seksen bir lira almaya başlayacaksınız. Yine sekiz bin yüz lira maaşı olan arkadaşlarımızın bundan sonraki maaşı dokuz bin yedi yüz bir liraya yükselmiş oldu. Eski maaşı sekiz bin iki yüz lira olan e, zamlı maaşla dokuz bin sekiz yüz yirmi bir liraya yükseldi. Eski maaşı sekiz bin üç yüz lira olan arkadaşlarımızın dokuz bin dokuz yüz kırk bir lira alacağını bundan sonra iletmiş olalım. E, yine eski maaşı sekiz bin dört yüz lira olan e, bir kişi on bin altmış liraya yükselmiş oldu. sekiz bin beş yüz lira alan bir kişi ise on bin yüz seksen lira alacak bundan sonra. sekiz bin altı yüz lira alansa on bin üç yüz lira almış olacak. Eski maaşı sekiz bin yedi yüz lira olan bir kişi zamla beraber on bin dört yüz lira almaya başlayacak. sekiz bin sekiz yüz lira maaş alan bir kişi ise on bin beş yüz otuz dokuz liraya yükselmiş oldu maaşı. sekiz bin dokuz yüz lira alan bir kişi ise on bin altı yüz elli dokuz lira alacak bundan böyle. Ee, dokuz bin lira maaş alan bir kişi on bin yedi yüz yetmiş dokuz liraya yükseldi maaşı. dokuz bin yüz lira alan bir kişi ise on bin sekiz yüz doksan dokuz liraya yükselmiş oldu. dokuz bin iki yüz lira ise eğer maaşınız on bir bin on sekiz lira alacaksınız bundan sonra.
Devam ediyorum arkadaşlar. Eski maaşı dokuz bin üç yüz lira olan bir kişi bundan sonra on bir bin yüz otuz sekiz lira alacak. Yine dokuz bin dört yüz lira alan bir kişi on bir bin iki yüz elli sekiz liraya yükseldi. dokuz bin beş yüz lira alan bir kişi on bir bin üç yüz yetmiş sekiz lira alacak bundan böyle Ağustos ayı itibariyle. dokuz bin altı yüz lira maaşı olan bir kişi ise on bir bin dört yüz doksan yedi liraya yükselmiş oldu maaşınız. Peki on bin lira alıyorsanız eğer şu ana kadar artık on bir bin dokuz yüz yetmiş yedi lira oldu maaşınız. Eski maaş on bin yüz liraysa on iki bin doksan altı, on bin iki yüz liraysa on iki bin iki yüz on altı liraya yükselmiş oldu. E, TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına göre. on bin üç yüz lira alan bir kişi on iki bin üç yüz otuz altı lira, on bin dört yüz lira alan bir kişi on iki bin dört yüz elli altı lira, on bin beş yüz lira alan bir kişi artık on iki bin beş yüz yetmiş beş lira, on bin altı yüz lira alan bir kişi on iki bin altı yüz doksan dört lira alacak bundan böyle. on bin yedi yüz lira maaşı olan bir kişi on iki bin sekiz yüz on beş lira, eski maaş on bin sekiz yüz lira olan on iki bin dokuz yüz otuz beş lira, on bin dokuz yüz lira alan bir kişi ise on üç bin elli dört lira alacak bundan sonrasında. Peki on bir bin lira alan dedik on üç bin yüz yetmiş dört, on bir bin yüz lira alan on üç bin iki yüz doksan dört, on bir bin iki yüz lira alansa on üç bin dört yüz on dört lira alacak. on bir bin üç yüz lira maaşınız varsa on üç bin beş yüz otuz üç lira alacaksınız artık. on bir bin dört yüz lira maaşınız varsa on üç bin altı yüz elli üç lira, on bir bin beş yüz lira alıyorsanız on üç bin yedi yüz yetmiş üç lira, on bir bin altı yüz lira alanlarsa on üç bin sekiz yüz doksan üç lira maaş alacaklar. Yine maaşı on bir bin yedi yüz lira olanlar on dört bin on iki liraya yükseldi. on bir bin sekiz yüz lira alanlar on dört bin yüz otuz iki lira, on bir bin dokuz yüz lira alanlarsa on dört bin iki yüz elli iki lira alacak. on iki bin lira maaşınız varsa on dört bin üç yüz yetmiş iki lira, on iki bin yüz lira maaşınız varsa on dört bin dört yüz doksan bir lira alacaksınız. Bundan sonra on iki bin iki yüz lira maaşı olanlarsa on dört bin altı yüz on bir liraya yükselmiş oldu maaşları. on iki bin üç yüz lira alıyorsanız on dört bin yedi yüz otuz lira, on iki bin dört yüz lira alıyorsanız on dört bin sekiz yüz elli lira, on iki bin beş yüz lira alıyorsanız on dört bin dokuz yüz yetmiş liraya yükselmiş oldu maaşınız. Evet, bizim hesapladığımız e, tabloya göre alınacak maaşlar bunlar arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte tabii e, memurlarla e, hem, hem memur emeklileriyle hem e, kamu çalışanlarıyla aradaki S S K'ların arasındaki fark çok büyük. E, hemen bir an önce aslında emeklilere çok acil bir şekilde bir refah payı e, getirilmesi ya da bir seyyanen zam getirilmesi gerekiyor S S K emeklilerine. Ama dediğim gibi e, bununla ilgili AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler bir açıklama getirdi ve şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundukları teklifte bu refah payı işinin konusunun e, olmadığını söyledi.
Dediğim gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bunu bekliyoruz. Bir etki analizi yapıldığını biliyoruz bununla ilgili. Emeklilerin, S S K emeklilerin maaşları ile ilgili bütçe konuşuluyor, tartışılıyor. Ee, yakın bir zamanda e, Cumhurbaşkanı'nın bununla ilgili de bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi yine E T V Türkiye'den en doğru, en sıcak gelişmeleri izlediniz arkadaşlar. İzlemeye devam ediniz. Abone olup bildirimlerinizi açın, takipte kalın.